Meta reklamlarında yeni bir reklam hesabı oluştururken mutlaka dikkat etmemiz gereken önemli bir detay var. Gelin size şimdi bunu anlatayım.
Evet, işletme say- sayfalarımızda ilk kez reklam hesabı oluşturacakken reklam hesapları sekmesine gelip yeni reklam hesabı oluştur dediğimizde karşımıza bu panel geliyor. Burada işte başlangıçta dikkat etmemiz gereken en kritik nokta bu. Gördüğünüz gibi bu G M T Europe İstanbul seçili geliyor ama bunu doğrulamamız, teyit etmemiz gerekiyor. Bazen otomatikman belki bilgisayarımız diline göre farklı bir seçenek gelebilir. O bilgisayarımızın farklı saat ayarına göre farklı seçenek gelebilir. Bunu mutlaka G M T artı üç Europe İstanbul olmasına dikkat ediyoruz ve gördüğünüz gibi para biriminde T R olarak ayarlamamız gerekiyor. Bu şekilde reklam hesabımızı açarsak herhangi bir problem yaşamayız. Peki eğer buna dikkat etmezsek ne olur? Özellikle saat dilimi farkından dolayı reklamların yayınlanma saatleri bizim raporlama saatlerimiz arasında önemli bir saat farkı olacağından dolayı raporlamayı doğru düzgün yapamayız hiçbir zaman. Aynı zamanda örneğin U S D yani dolar para birimi seçili kalırsa ödemelerde Facebook bizden, yani Meta bizden ödemeleri dolar kurundan alacağı için bu da bizim için hem vergilendirmede hem de kur farkından dolayı ödemelerde sorun yaşatabilir. O yüzden bu iki ayarı başlangıçta çok dikkatli bir şekilde seçip öyle ilerlememiz gerekiyor. Çünkü daha sonra reklam hesabı oluşturduktan sonra Meta bize bu, e, ayarları değiştirmeye izin vermiyor açıkçası. Özellikle saat dilimi ayarını değiştirmeye izin vermiyor. O yüzden mutlaka buna dikkat edelim diyorum.